Çek abi.
Selamünaleyküm değerli üyelerimiz. Şu anda dış cephe asansörüyle yukarıda tabela montajı için bir keşif yaptık. Onu kullanıyoruz. Şöyle çekelim.
Bu arslanın alt
on yedinci katın tabliyesi atılıyor B blok. Şu an üzerinde bulunduğumuz blok da tamamlandı. Diğer videomuzda bunu belirttik zaten.
Görüyorum ben.
Ee, gördüğünüz gibi biz burada dış cepheye hem ülke ve altında değil mi? Kara sıvayı biz, kara sıva uygulaması nasıl oldu?
Attık attık. Kara sıvı attık.
Altına kara sıva attık, üstüne taş yünü mantolama yaptık.
Üstüne
Onu da burada belirtelim. Diğer videoda belirtmemiştik. Yönetimin hepsi burada, dua edin. Sağ salim aşağı insinler. Kooperatifin ve bizim selametimiz için. Evet abiler, bir şey diyor musunuz?
devam ediyoruz.
Evet.
Dua etsinler. Çalışmalar güzel gidiyor. İnşallah elimizden gelen gayreti gösterip daha kısa sürede tam, tamamlamaya çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Diğer projelerde çalışmalarımız devam ediyor. O da kısa sürede startı vereceğiz inşallah.
İnşallah, İnşallah. Allah tamamını erdirsin. Şöyle bir de manzarayı asansör şeyinden çekmiş olalım. Gördüğünüz gibi hareket halindeyiz. Selamünaleyküm, hayırlı günler.